Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar merhaba. Bugün internetten görüp hiçbir bilgim olmamasına rağmen aldığım bir ürünle karşınızdayım. Bu ürün nedir? Bu ürün bir drone. Ama nasıl bir drone? Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Yani, e, özelliklerine bakınca zaten dedim ki ya kesin kazıklandık, dolandırıldık. Yani bunu bize vermezler bu fiyata. Çünkü imkansız, fırçasız motorlu ve benzeri. Hatta şu kutusunu açayım hızlıca size. Ürün içerisinden bu çıktı. Neymiş bu? Sanırım yan aparatları. Şu an hala kazıklandığıma inanıyorum ama bakalım. Dediklerinin onda birini verse bu fiyata imkansız deriz yani. Bildiğimiz gibi köpük ama sert bir köpük. Yani sağlam. Onun dışında bir şey yok. Hemen şunu kenara alayım. Arkadaşlar ürünümüz bu. Çantası bile güzel yani. Sunduğu özelliklere bakınca sekiz on dakika uçuş ve benzeri gibi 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 özellikleri var. Yani çakma bir ürüne de benzemiyor. Q R kodu varmış. Mobil uygulamayla yönlendiriliyor zaten. Hemen şunu çıkartalım. Bu da kenarda dursun. Kutumuz bu. Kutumuz gerçekten sağlam. En azından yüz otuz liranın otuz lirasını çantaya verdim derim. Evet. Resimlerde gördüğüme çok benziyor. Pek de bir absürt bir durumu yok. Hani kamerası hareket. Bu arada engel sensörleri var. Dört tarafında da. S D kart girişi, şarj portu. Çok garip ve en inanamadığım özelliği de motorların fırçasız oluşu. Yani şu motorları <laughs> Çin'den Banggood olsun, AliExpress olsun sipariş etmek isteseniz iki yüz elli lira civarı dördü. Bu kartonmuş. Bunun bir önemi yok. Bunu da kenara atalım. Bunu da kenara atalım.
Kullanma kılavuzu. Bu hiçbir işimize yaramaz. Bunlar ne? Bunlar pilleri. Yedek bataryası var. Şarj aleti var. Kablosunu da bulduk. Kablosunun kalitesi bile çok güzel. Bir de karabinası var. Bunları da kenara koyalım. Şunları biraz çözmeye çalışalım. Bunları kenarına takılıyormuş gibi gördüm videolarını izlediğimde. Bayağı sağlam oldu. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bunu uçuracağım videolar da olacak. Ama inanın, ha, şunu manuel yönlendiriyorsunuz demişlerdi. Yani garip. Sağlam bir şey beklemiyorum <laughs> açıkçası ama muhtemelen pilleri ölü çıkabilir. Bu da bir seçenek tabi. yüz otuz liraya alınan bir ürünün her şeyinin sağlam çıkması imkansız. Ha, burada en önemli dikkat etmemiz gereken şey aslında pilin üretim yılı. iki bin on yedinin sonu. Yani iki bin on sekiz diyebiliriz. Yani üç hatta dört yıllık bir mazisi var bu pilin. Muhtemelen düzgün şarj edilmediyse büyük bir ihtimalle ölmüştür. Ama olsun. Şimdi asıl merak ettiğim konuya geliyoruz. Ben buna yüz otuz lira verdim. Ama motorlar gerçekten fırçasız motorlar mı? Şu kutusu yeter zaten en az. otuz lira bu eder yani. Evet. Şimdi ürünün bir kontrol kartını açalım. Eğer dedikleri gibiyse eğer gerçekten şaşılacak bir konu. Çünkü dediğim gibi hani söktak uğraşmak için bile yani bundan daha fazlasını harcarsınız. Bir starter kit olarak düşündüğümüzde. Ne yalan söyleyeyim, ben bunun içini açmak için sipariş ettim. İyi bir şey çıkacağını zaten ümit etmiyordum ama ne yalan <laughs> bakınca gerçekten sağlam bir şeye benziyor. Yani Yalnız arkadaşlar şöyle göstereyim size. Üzerindeki çip Samsung MediaTek. Yani gerçekten şaşılacak bir şey. Bu arada sensörler de gerçekmiş. Buradan zaten anlayan arkadaşlar gördüğünde şey yapacak. Beni tasdik eder. Çok garip ya. Bu arada altında da kamerası varmış pozisyon için. Yüksekliğinde güzel. Ayakları varmış. Onu da şimdi keşfettim. Tabii onlar bizim işimize yaramayacak. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani ürün bakın toz girişi için buraya adamlar file mi dersiniz artık onlardan koymuş. Gerçekten hoş. Ürünü alın. Bunun linki bu arada gerek yok linkine çünkü internette gırla bir sürü var. üç yüz liraya satıyorlar. Ama ikinci el uygulaması olan dolap uygulamasında yüz elli beş liraya var. yüz kırk liraya var. iki yüz liraya satan var. Dediğim gibi bu bana sıfır geldi bu arada. Kutusunu zaten birlikte açtık. Tavsiye ederim. Hani evde kapının önünde uçurabileceğiniz ucuz, kırılınca veya uçup gidince üzülmeyeceğiniz bir drone. Benden bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler dilerim.